Aracımız iki bin on beş model Ford Focus Trend X paket. Ee, Kadir Bey'in aracı. Aracımıza mikrofonlu Bluetooth modül montajı yaptık. Hem telefon görüşmesi yapma imkanı sağlayan, aynı zamanda da, e, medya oynatmada, müzik dinlemede kullanabildiğimiz Bluetooth modül montajı yaptık. Şu anda göründüğü üzere, e, ses girişi etkin özelliğimizi aktif hale getirdik. Medya tuşuyla devreye alıyoruz. Şu anda Bluetooth üzerinden, e, YouTube'a bağlı. Tepkilerimiz anlık. Herhangi bir cızırdama, e, veya titreme kesinlikle yok. Anlık tepkiler veren Bluetooth modül montajımızı yaptık. Bunun haricinde aracımızda da bazı gizli özelliklerimizi aktif hale getirdik. Sırasıyla, e, ön cam sileceği damlacık silme modu. Fiskiyemize su verdikten sonra sileceklerimiz camdaki suyu temizliyor ve kalan damlacıklar için bir kez daha çalışıyor. E, hareket halinde kapı kilitlememizi açtık. Kaza ve ani frende dörtlerimizi açtık. Alarm özelliğimizi aktif hale getirdik araçta. Kapılarımızı kilitliyoruz. Aracımız uyku moduna geçtikten sonra kapılar herhangi bir sebepten belli nedenlerle cam kırılması veya farklı nedenle açıldığında aracımız ses ve görsel alarm verecek. Bir kapıyı açar mıyız Kadir Bey? Kapıyı şu anda içeriden, dışarıdan kilitle, içeriden açıyoruz. Alarm özelliğimizi aktif hale getirdik. Dört cam kumandadan açma ve kapama özelliğimiz. Bunlar daha önceden altı saniyeydi. Özelliğimiz vardı, altı saniyeydi. Biz bunu iki saniyeye düşürdük. Göründüğü üzere. Kapı açık korna bildirim uyarımızı verdik. Kapılarımız tam kapanmadığında, şu anda kapımız tam kapalı değil. Aracı kilitlemek istediğimizde çift korna ile bize geri bildirim veriyor. Kilit korna geri bildirimini aktif hale getirdik. Tek kilitlediğimizde herhangi bir uyarı vermiyor. Biz bunu iki sefer ayarladık. İki defa kapıyı kilitlediğimizde tek korna ile bize bildirim veriyor. Göründüğü üzere. Ee, uzunlarda sis lambalarının kapatmayı aktif hale getirdik. Şimdi size onun görselini sunalım. Şimdi aracımızda, e, uzunlar ve sis farları ve kısa farları yakıyoruz. Şu anda kısalarımız yanıyor. Uzun kısa yaptığımızda göründüğü üzere Sis farlarımızı kapatıyor. Farklı bir görsellik ekledik aracımıza. Kadir Bey hayırlı olsun. Güzel günlerde kazası belası kullanması dileğiyle.